Herkese selam dostlar. Bu sefer yeni bir etkinlikle birlikteyiz. Biliyorsunuz bir Nisan ve War Thunder etkinlikleri diyebiliriz buna. E, Mad Thunder diye bir etkinlik geldi. Bildiğiniz e, Mad Max'ın benzeri diyebiliriz. Şöyle tek başınıza girebiliyorsunuz, takımcı da girebiliyorsunuz. Biz takım olarak gireceğiz. Hatta sekiz kişi girmeye deneyeceğiz eğer girebilirsek. Olmadı dört kişi takım halinde oynayacağız. Şimdi yavaştan bir takımla da ayarlayalım. Ona göre katıl yapalım.
Cengiz! Açıl geliyor.
Ekrem.
Yok bu ba- şey mi? Barış abiymiş.
Abi biz üst odaya geçelim madem bir karton.
Tamam, ayarlarız gene onu.
Okey.
Tamam.
Şimdi ne yapıyoruz? Kutular toplayıp toplayıp dışarıya mı götürüyoruz?
Yok, şöyle düşün.
Cengiz top, topu.
Gerçekçi maç gibi. Rakipler spotlanmıyor. Onları vuruyoruz.
Biliyorum evet.
Ee, son kutulara geliriz. Buralarda gizemli bir şeyler var benim bildiğim. Parça lootluyoruz.
Bu sıfırdan yirmi beşe kadar olan bar ne, yakıt mı? Bitecek mi birazdan? yirmi beş saniyemiz var değil mi?
Onu bilmiyorum. Ben bir kere denedim. Kum fırtınası falan da çıkıyor. Değişik şeyler de oluyor.
Oğlum saniye beş beş düşüyor ya. Niye saniye saniye düşmüyor?
Niye saniye düşüyor Ekrem?
Bilmiyorum.
Matematiğin hiç yok senin ya.
<laughs> Şey diyeceğim.
Evet, matematikten beş alırdım.
Ee, tepedeyim ben de. Daha rakip göremedim hiç. Gene böyle sarı spot tutalım. Sarı spot çalışıyor burada da.
Abi şu kutu gibi bir yer var. Ben oraya gitmek istiyorum. Ben bunun oyunu vardı. Oyununu oynadım ben. Aa şurada bir şey var. Gördüm onu.
Ne o zaman bilirsin azıcık.
Değilmiş. Tabii tabii. Kutuları topluyorsun. Ee,
Nasıl toplayacağız? Hop. Ulan bizim adammış.
Çarpıyor toplanıyor.
Çarpıyorsun.
da War Thunder kontrollerinde oynamamıştım bunu.
Abi, biz yeşiliz tamam da. Ee, şey diyeceğim. Rakip yok hiç.
Öbür yere gidelim. Şuraya gidelim şuraya.
Tamam geliyorum.
Şuraya.
Evet, bas oraya, bas oraya, bas oraya.
Tamamdır Barış arkanı.
Ben gidiyorum oraya.
Basalım oraya. Karakter tiplerine baksana mürettebatın.
Ha, süper ya. Çok eğlenceli.
Oha, birinin üzerinde atom işareti var. Nükleer. Şimdi şey yapıyoruz. Banzai.
Daha ben bu arada şey rakibi göremedim hiç.
Şey Cengiz, bir film vardı böyle ağzına sprey sıkıyor da banzai muhabbeti oluyor ya.
Geliyor geliyor. Çok nadir geliyor.
Kutuları toplayınca bir kare gibi bir şey çıkıyor.
Kutuyu çarparak kırıyorsun abi.
Ona gitmemiz lazım.
Ee, bir dakika, kutu nerede?
Şu kutular mı?
Evet,
Konteynerler
Şunlar işte ya.
kutulardan biri.
falan var ya.
Şunlar işte ya bak.
Ben doldurmak doldurdum ben.
Ha aynen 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 gördüm. Son...
Hayda, haritanın aşağısında çıkışı verdi. Hepiniz alın da ben doldurdum. Doldurdun mu?
Ben doldurdum.
Aa, bu kutu değilmiş.
Çıkışa gitmem lazım.
Şurada var.
Aha.
Geldi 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 geldi. Benim bir mürettebat baygın.
Geliyorum. Nerede spot at?
Teker şeyini falan aldım.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Çıkışa gideceğiz daha.
Sıkıyorum, sıkıyorum.
Neden ölmüyorsun sen birader?
Mürettebat var. Ortadaki mürettebat. Sürücü kısmını at. Oradaki gidecek.
Ay başkası vuruyor beni. Öldüm ben. Ben öldüm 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 öldüm.
üç aracımız var bu arada, onu söyleyeyim. E, şu ölmedi hala ya.
Evet,
Eyvah. Ku- ölünce kutu boşalıyor.
Öldü öldü.
Tamam, tamirdeyim ben.
Aç dersen açarım ama büyük hissediyorum. Bir daha kutu toplamamız lazım Cengiz.
Ben de tamirdeyim.
Be ben ölmedim ama. Şimdi biz bu kutuları ne yapıyoruz? Nereye götüreceğiz?
Çıkışa götürüyoruz.
Aşağıda bir tane çıkış var ya.
Evet.
Haritanın ta altında. Oraya gideceğiz.
O yüzden bunu en hızlı araçla
Şurası değil mi?
Evet evet.
yapmak lazım.
Tamam. Bir kutu aldım ben. Onu götürüyorum o zaman oraya.
Doldu mu? yirmi beş oldu mu?
Olmadı. O zaman yirmi beş olması bekliyoruz değil mi?
Ya yirmi beş yapacağız.
Tamam.
Yol üstünde alırız sana ya.
Evet.
Mami arkadan sıkıyorlar. Gördüm.
evet ben topluyorum da.
Şurada şurada şurada.
Benim, benim silah iptal oldu.
Vallahi
Bunları tamir ettirebiliyoruz mu?
Bak tamir ettirebilmem lazım. Şu an göremiyorum.
Bak tamir işareti var ama.
bilmiyorum.
Göremiyorum.
Aa, tamir işaretine gitmen lazım Mami.
Diyorum oraya doğru.
Oy gitti.
Yürüründe sınırlı bir
Bir tane daha var.
Öldü.
Bir tane daha var.
yoksa oraya git.
Bir tane daha var. Sıka sıka gidiyorum.
O ne lan, yukarıda mı? Ay.
Cengiz o cesedin oraya gittiğin zaman puan mı veriyormuş? Bir şey veriyormuş herhalde cesedin.
Cesedin oraya gidince.
Cesedin oradan bir şey topluyormuşsun herhalde adam öldürünce.
Bak
Ha,
Öyle mi?
deneriz.
kutuyu gördüm.
Deneriz.
Genel sohbette öyle yazmıştı birisi.
Şurada bir ceset var. Gideyim mi ona? Toplanmış da olabilir bu.
Lan kutular kırılmıyor. Alo.
Dur.
Git bir git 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 üstünden geç cesedin.
Aa, soru işaretinden armor
Cesedin yanında kutu var. Aa!
Al onu.
aldım.
İtem verdi. Dört tane elektronik item verdi cesedin yanından geçince.
Ondan beş tane aldığın zaman haritada gözüküyormuşsun işte.
Şuradaki aracı da alıyorum ben.
Al.
Yok yani sıkıyorum şu an. Ölmeye çalışıyorum. Öldü.
Ha, adam öldürmek değil. Ö- ölen adamın itemini almak şey.
Aa tamam, benim şey doldu.
Önemli olan.
yirmi beş yirmi beş oldu.
Aha.
Kaçayım ben.
Çıkışa git, çıkışa.
Ben şimdi yol üstü bir tane daha soru işareti toplayacağım, geçeceğim.
Bir tane geliyor, bir tane geliyor buradan. İki tane.
Barış abi ben kaçıyorum. Kaçıyorum ben abi. Aa.
Abi yayın açsanıza bakayım.
Oy. O devrim yok. Yayındayım zaten şeyden, Twitch'ten.
Kaçıyorum, kaçıyorum.
Discord'dan açıp kastırtmayalım.
Tamam.
İlle de açarsan açarım ya. Sıkıntı yok.
Kaçamıyorum, kaçamıyorum.
<laughs> Ben de kaçamıyorum.
E,
Allah.
Allah doldurdular. Ben kaçıyorum.
Um, um, umurumda değil dünya, ben gidiyorum. <laughs> Satış. Mami'nin deyişiyle.
aldım, aldım onu. E, tamir olayım, kaçacağım.
Teker yok ya benim. <laughs>
Abi bende bir tane mürettebat kaldı. E, bir mürettebatla aa, gidebiliyoruz. Güzel. Ondan çabuk ölmüyorlar.
Evet, tek mürettebatla yürüyebiliyorsun ama atış mekaniğin gidiyor, atış yapamıyorsun.
Tamam, kaçarız o zaman.
Oyununda da öyleydi. Lan içeride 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 gördüm onu. Dön lan. Ulan dönmüyor bu araba.
Kaçıyorum.
Ay.
Fırtına geliyor, kaçın.
Fırtınaya girin. <laughs> Wow, geliyor, fena geliyor.
Cengiz.
Evet.
Kayıcı'nın bir oyunu vardı, hatırlar mısın bilmem. Yine bunun gibi.
Crossroad.
Ha, Crossout. Oyun işte.
Tamam. Mami gidiyor şu an. Başaracak herhalde.
Ha.
Haydi Mami, haydi Mami, haydi.
Ben de geliyorum arkadan. Bir tane sürücü kaldı sadece.
O
Oğlum buradaki sandık açılmış mı?
Ses, ses efektleri de güzel.
siktir. Yine tekerimi vurdu.
<laughs> Barış abi <laughs> patladı herhalde.
Ben gittim.
Başka araç var abi, onunla da şey yapabilirsin. üç tane araç şans veriyor.
Benim yirmi beş bar da olmadı. Nasıl yapacağız şimdi?
Cesetlere git, cesetlerden de doldurabiliyorsun yanındaki kutulardan.
Hadi ya.
O fırtına geliyor.
Ee, fırtına geliyor.
Karşıya baksanıza. <laughs>
Oy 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 oy. Aa, ceset gördüm. Ama kutusunu... Kanka bunun kutusunu almışlar sanki ya.
Ol, olabilir. Fırtınaya giriyoruz şu an. Girdik.
Bir şey olmaz ya fırtına.
Benim tekerlekler sarı bu arada.
Allah ben... Tamam Cengiz, desteğe geldim. Ben ittiririm seni. Mami çıktı.
Vay vay. Mamiye bak.
Mami çıktı.
Çıkmadı. Ya kurtardı o.
Kurtardım abi. Şimdi ben gidiyorum arkadan.
Ben çıkışta gittim de ne oldu, beni araçtan indirdi.
Nasıl ya?
Ha?
Ben çıkınca araçtan düştüm.
Görevi başarıyla tamamladın işte.
Aa iyi.
yirmi beş yapıp kaçacaksın yani. Amaç o. Kaçıyorum ben de şu an.
O zaman topuk zamanı.
Bu kuru kafa var ya, iki bar oldu bak sen çıkınca.
Tamam.
Ben çıktığım zaman üç bar olacak. beş tane e, kaçırmamız gerekiyor böyle.
La bende bir bok olmadı. Ben sizin takımda değil miyim?
Mami sen izleyici modunda mısın?
Yo, ben şu an başka araçla doğdum.
Ne? Ne? Adam çıkışa yatmış.
Öyle
Çıkışta iki kişi yatıyor. Söyleyeyim. Gitti araç.
Köpek ölüşü diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Bence diyebiliriz.
Gene kutu alacağım mecburen. yirmi beş tane yandım ya.
Cengiz kolay gelsin.
Sağ olasın.
<laughs>
Aldılar ya.
Aa, Barış abi de köpek ölüşü yaptı.
Şöyle çıkışı işaret... Aa, çıkış değişti. Buraya yaptı çıkışı.
O zaman oraya git.
Ama kutu yok işte şimdi. <laughs> Güzel etkinlik olmuş bu ya.
Ulan ben sizden farklı oyunda mıyım?
Yo yo aynı oyundayız.
Yo. Aynı oyundasın ama farklı yerdesin.
Ee, Mami aynı şeye denk geldik seninle. Ölünce.
Ya,
Ya bunun en güzeli bir arabayı biri kullanacak. Ondan sonra makinalı tüfeği biri kullanacak. Kanka farklı farklı arabalar seçebiliyor gibiyiz ha.
Aynen üç tane araç seçebiliyorsun.
O doldurunca arabaları onlara geçebiliyorsun. O upgrade'li versiyonları.
Şimdi bir dahakine yapacağımız şeyi söyleyeyim. Herkes farklı araç alacak. Benim kutu elli diyor mesela şu an seçtiğim araçta. Ben bunu alacağım. Bunda hayvan gibi atış gücü var kanka. Ben sizi koruyacağım, siz kaçıracaksınız.
Mami kutuyu aldın mı sen buradaki?
Anlaşıldı mı?
ya kutum var burada.
Oo, ben kime konuşuyorum ki?
Aynen bak haritada var kutu.
Geliyorum size.
O var da şeyde göremedim.
Yok yok. Bu sahte fake yedim.
Sahte mi?
Bir K T F'ye getirdim.
Al, almış birileri.
Bir de soru işareti var ya.
Ben size doğru geliyorum.
Valla ben de aşağıya gidecektim sağ ol.
Lan dur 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 ayrılalım. <laughs> Yapıştık.
Soru işareti var ya o yüzden.
Anam bu yokuş çıkmıyor lan.
Tamam. Ee, bir dakika. Şurada tamir oluyor herhalde. Burada soru işaretlerinde bir şeyler var.
Oraya gittim tamir mamir hiçbir şey olmuyor ya. Oranın mantığını çözemedim. Lastiği patlayınca herhalde orada lastiklerini alabiliyor.
Tamir yok, tamir yok kanka, tamir yok. C'de de tamir yok. Adını sen söyle. Ölüyorsun, yeniden doğuyorsun. Oyunda da yok.
Abi zaten kıyamet kopmuş, neyin tamiri? Adamlar arabayı zor yapmış.
<laughs> Toplama parçalarla. Filmini izledin, izlemişsindir bile abi mutlaka.
Evet evet.
Ee, şey diyeceğim. Bak buradakileri almamışlar Can. Değil mi? Yo.
Mami!
Evet,
Mami!
Tamam bak. İtem aldım ben. altı tane metal aldım. Tamam bak şunlardan da alınıyor. Bunları topluyorum şimdi. altı tane zırh parçası aldım.
Kutuları makinalıyla patlatabiliyor muyuz?
Ee, denemedim.
Denediniz mi?
Şey yokmuş ki.
patlatıyorsun.
sekiz tane de metal aldım gene. Şurada bir kutu var galiba. Onu alacağım. Kaçmaya çalışacağım.
Bak bu aracın silahı çok güzel ama yokuş çıkmıyor.
Ben öldüm ya.
Abi.
Nasıl öldün abi?
Neyse.
üç hakkında gitti mi?
Evet evet.
Eee bu şey yirmide kaldı.
Araya aldılar beni.
Şurada var kutu.
Aa onlar da çıkıyor. Aga.
Tamam yirmi beş oldum ben. Çıkışa gideceğim Mami, koru istersen beni. <laughs> Var mı kutu sende de?
Şimdi ben de yükleyip geleceğim.
Tamam. Ekrem. Geliyorum, korusana beni.
Ben korumaya gelebilirim.
Tamam.
Çıkış neresi? Çıkış.
Çık bak. Çıkış şurası. Adamlar spotlanıyor orada.
Koş. Koş. Koş.
Önden git istersen. Bak öldürdü gene birini bizim.
Tamam koş.
Buradan sağa döneceğiz. Sağdan.
Sağdan değil lan. Soldan.
Çıkış.
Alo.
Ne solu? Sağda bak. Haritaya bak.
La benim burada.
Farklı olabilir. İkinizinki farklı olabilir.
Farklı farklı bizim çıkışlar. Be- bak benimki burada.
Allah canını almasın desene.
Benimki burada.
Ha önünde adam var Cengiz.
Lan Ekrem.
Dön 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 dön.
Abicim.
Arkada dönük.
Çıkış diyor. Şu kendi haritama göre bakıyorum ben de. Yettim.
Nereye
Ekrem
Lan nereye
aldım?
koru beni.
sıkıyor?
Yükledim.
<laughs>
Ekrem koru beni. Şurada bak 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 kaçıyor.
Görüyorum görüyorum da nişan alamıyorum şu an. Devam et sen.
Tamam.
Burada da var. Nişan alacağım bir açıya geçeceğim.
Aa bir tane daha çıkış açıldı. Ama bir dakika. Şuradan bir çıkabilirsem sağ salim. Ekrem tarasan öyle. Dikkatleri çek.
Cengiz çok önden gidiyorsun. Öldü o.
Ne görüşü yaptı lan adamlar.
Çık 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 Cengiz. Onlar bitirmişler.
Koş koş koş. Arkan temiz koş.
Basıyorum.
Ben çıkamayacağım ama.
Çıktı. <laughs> Güzel.
Ben çıkamayacağım. Bakayım.
Aa bir araçla daha çıkabiliyorum. Onunla da kutu alabileceğim. Güzel.
Aa ben de çıktım.
yirmi saniye kaldı.
Şey aracım bitti. İzleyici modu diyor. <laughs>
Çabuk çık. Hadi Mami. Oley.
Kurtardık.
Şey ama etkinlik güzel. Sevdim bu şeyi.
E bir iki elle oynarız o zaman.
Yani zevkli. Oh seslere de bak. E, bu kutular parçalar verdi.
Kayıp mı ettik şimdi?
Bunları ne yapıyoruz? Birleştireceğiz büyük ihtimalle.
Aha.
Elektronik verdi. Kuru kafa verdi. Token verdi. E, zırh parçaları verdi. E, bir de neymiş? Scrap metal. Hurda metal verdi.
Bana bir bok vermedi, ben çıkartmadım.
Şöyle. <laughs> Neyse gençler, bu bir Nisan etkinliği böyleydi.
Ama ellilik bir araba gördüm. Kanka onunla gezeceğim ben ya.
Tamamdır. Şöyle dört kişi bu şekilde etkinliği yaptık.
Öbürlerini bekleyelim mi, devam mı?
Gayet zevkliydi.
Bekleyelim ya, birlikte daha güzel olur bence. Aynı